Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, stok artışlarını önlemek için patates ve kuru soğan alımına başlayacaklarını ve alımı yapılan ürünlerin ihtiyaç sahibi ailelere bedelsiz dağıtılacağını açıkladı. Pakdemirli, yaptığı yazılı açıklamada yeni tip koronavirüs salgını sürecinde otel, lokanta gibi toplu tüketim yerlerinde yaşanan talep daralması nedeniyle yurt içi ve dışı piyasalarda patates ve soğan satışlarının gerilediğine dikkati çekti. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin patates ve kuru soğan tedariki ve dağıtımıyla görevlendirildiğini belirten Pakdemirli, alımlara üretimin yoğun olarak yapıldığı ve depolandığı illerden başlanacağına işaret etti. Pakdemirli, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üreticilerden üretici örgütlerimiz aracılığıyla iki bin yirmi yılı mahsulü olan patates yirmi beş kilogramlık çuvallanmış olarak kilogram başına seksen beş kuruştan satın alınacaktır. Aynı şekilde kuru soğan temin, tedarik ve dağıtım işlemlerine de başlanmıştır dedi. Çalışmayla yeni hasat dönemi öncesi elinde patates ve kuru soğan bulunan üreticilerin kayıplarını önlemek, temel gıda ürünlerinden olan patates ve kuru soğanı özellikle ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırarak gıda giderlerine katkıda bulunmak amaçlanıyor.